Minecraft Yogbox serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En sonki bölümde biliyorsunuz ki bize baya bir cam gerekeceği için baya bir kum farmındaydık. Buradan yine birazcık toplayacağız. Yani boş durmayacağız. Kaç stack oldu? 3. stack dolmak üzereymiş gördüğüm kadarıyla. Tabii ki dur, orada bir yanlışlık yaptık. Onu oradan ver. Şuradan aşağıya kadar alabiliyoruz mu bunları? Çok iyi. Buradan şimdi geri çıkmamız lazım. Nereye kadar alabiliriz biz şimdi bunları? Tamam, şuraya komple alabiliyoruz. Bunlarda hiçbir sıkıntımız yok zaten. Tamam, birazdan aşağı tarafa ineceğim tekrardan. Tamam, böyle alabiliyorum değil mi hepsini? Çok güzel. Şuradan ben bir dalayım hatta aşağıya. Yani yanlış dış kısmı indirmeyelim de. Gerisi Allah'tan dış kısmı indirmeyelim dedik ha. Neyse, önemli değil. Arada böyle yanlışlıklar olabilir tabii ki. Çok da takılmamak lazım bu tarz durumlara. Aa, burayı da mı alabiliyoruz? Aa, burayı alamıyoruz. Ver kardeşim sen şu yerdekini. Onları aldık gitti. Ver bakayım sen şunları. Kaç stack oldu şimdi? Bayağı bir stack oldu mu? 3 stack artı 21 tane. Kurtarır mı? Yani geçici olsa yani geçici kurtarır da uzun vadede kurtarmaz. Alayım kanka şurayı da acillikten. Buraya kadar tamamladık mı? Çok güzel. Kaç stack oldu? 3,5 stack oldu diyebiliriz. En azından 4 stack yapsak nasıl olur diye düşünüyorum. Evet, mesela burası da bug'a girmiş. 4 stack nasıl olabilir? Şuradan biraz alalım o zaman. Yani elimden geldiği kadar çünkü fazlasıyla almak istiyorum. Bayası lazım çünkü bize. Şuraya kadar tamamız değil mi? Bu nereye kadar iniyor bu? Sanırım en alt katmana kadar iniyoruz buradan. Ver kanka yerdeki her şeyi. Kaç oldu diğer stack? Çok güzel. Çok güzel. 4 stack tamamladık. Tabi bize yeter mi? Ben zannetmiyorum bize yeteceğini. Şurayı da alıyoruz. Artık buradan ne kadar çıkarsa diyelim. Şu taraftan ben bir seri çıkayım. Artık gidip bunları bizim çünkü fırına vermemiz gerekiyor. Yani en azından artık şu evimizi bir bitirmek istiyorum. Evi daha bitiremedik ki. Yani şu evi bitirememek bile bize mesela eksi yazıyor. Yani o mesela bile bizim bütün planların hepsini bozuyor diyeyim ben size. Çünkü daha bu diğer evleri bunlar da yükseltilmesi lazım. Yani bunlara ne yazık ki bitmiyor bu işler. Keşke bu kadar kolay olsa. Bak mesela benden şey falan istiyorlar. Bak şunu at, şunu çıkar. Aynısını buraya at, bunu çıkar. Bunu da at, bunu çıkar. Yani fazlalık olarak gördüğüm kadar bir sürü item var ama yapacak bir şey yok. Biz mecburen bunların hepsini geçmek zorundayız. Şimdi altın bloklarını bunların hepsini altına çevireceğim. Kaç stack çıkıyor? Oğlum buradan bayağı bir stack çıkıyormuş lan. Bir dakika. Şunu at gitsin. Altınların hepsini nereye iteliyoruz? Ben buraya iteleyeyim altınların hepsini. Çünkü bunlar bize lazım olacak şeyler. Envanter ne durumda? Taşları şuna atıyorum. Zaten random bir şekilde gidiyor buraya. Fırında attım gitti. Toprakları şuraya atalım. Toprakları buraya atayım. Toprakları buradan gelip alabiliyorlar zaten. Oo, kömür var. Dur şunları hemen bir şeye çevirelim.
Olmadı bizim elemanlara şey dağıtırız. Ya da dağıttırırız diyeyim ben size. Yani buradan bayağı bir meşale çıktı gitti. Çok güzel. Hatta meşaleyi buraya atmayalım. Meşaleyi nereye atıyoruz? Meşale burada da olmaz ki. Burada da bayağı bir altın blok falan varmış. Ben bilmiyordum bu kadarını. O zaman dur bloğu da atalım kanka şuraya. Blok da kalsın burada. Şimdi taşların olmasını bekleyeceğiz. Ekstradan yapabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Yani şuradaki şeker kamışlarını toplayabiliriz. Onlar çünkü biliyorsunuz ki bir yerden sonra baya baya birikiyorlar. Hatta dur elimizdeymişken onu hatta direkt toplayak biz ya şöyle. Çok güzel. Ki suya düşenler de var gördüğüm kadarıyla. Lan oğlum, ne oluyor lan burada? Bu nasıl oldu burada? Benim niye bundan haberim yok? Bir dakika. Tamam o kalsın bunları. Ben onu bilmiyordum o kadarını. Benim haberim yoktu böyle bir şeyin buraya kaybolduğunu. Bu acaba nereye gidiyor? Bir dakika, biz neredeyiz? Ha, buranın altındayız biz. Oğlum bu nasıl oldu lan? Vallahi ben hiç fark etmedim ha. Neyse, geldiğimiz yerden geri çıkabiliyorsak bu güzel bir şey. Ama benim haberim yok bu olaydan. Ben bilmiyordum bunu. Niyeyse hiç bu dikkatimi de çekmedi. Yani bilsem ona göre ben buraya ekstradan şey... Hatta benim burayı da büyütmem lazım ama üşeniyorum şu an. Üşenmesem ben burayı çoktan büyüteceğim mesela. Sen gel bakayım buraya. Yani gördüğünüz gibi kaç tane çıktı? 98 tane çıkardık. 100 yapamıyoruz. Önemli değil. Bunları hemen bizim şeye koyalım bir dakika. Önce buraya birazcık tarçı koyalım. Yani meşale koyalım. Onlar tamam. Üzerimdeki hepsini ben iteliyorum buraya. Bak burada mesela fullenmiş var. Hemen at şunu. Taşları çıkar. Bunları biz pişiririz zaten. Onu da ver. Şunu at. Başka burada buraya atacak bir şey var mı? Oğlum burada bayağı bir fidan falan var lan. Biz bunları niye burada bıraktık acaba? Demir bloğu var. Gerçi demirlik bir sırrımız hiçbir zaman olmadı bizim. Şu ipleri bilerek toplamıyorum. İpleri ilerleyen zamanlarda başka şey için lazım olacak onlar.
I serve with.
I get to build it again?
Şimdi sıradaki hedef kanka bizim bu odunları toplamamız lazım. Tabi bunun için önce bir envantere boşaltmam gerekiyor. Madenleri atıyorum buraya. Ya da maden olabilecek şeylere.
Not good enough, eh?
Baksana sandık yetmiyor. At bunları, taşları at. Bunları fırlat gitsin. Şimdi ipi aldık buradan, bunu at. Şeker kamışını aldım, bunu at. Atabileceğim başka bir şey var mı burada? Sanırım burada başka atabileceğim bir şey yok. Nasıl yapacağız bunu? Burayı ellemeyeceğim. Burası böyle kalacak. Taşı atabiliyoruz mu? Taşı atılabiliyor. Taş kalsın o zaman. Şimdi biz şeye abanacağız derken burada sandıklar çok az. Onu fark ettim. Şöyle yapacağız. Şimdi buraya. Gerçi burada da taş. Oğlum bu ne lan, burası komple kömür. Niye böyle burası? Benim bunları bir ayar çekmem lazım. Hatta benim buraya bir tane var mı odun burada? Burada odun var mı? Şurada. Odun bırakmamışlar ki, odun yok. Bizim balta nerede?
Şimdi ben burayı mı temizlemeye başlasam bilmiyorum ki yani, çünkü biz bayağı bir odunları sınırsız toplayabileceğimiz yer yapmıştık.
I serve with pleasure.
Bunlar bizi bayağı bir zorlayacak gibi duruyor. Senden başlıyorum ben, gel buraya. Bak bak, görüyor musun bak. Çarpmak için hemen geliyor, hemen yanıma geliyor ya. Bak daha bunun aşağısı var. Belli bu bizi birazcık uğraştıracak. Şuraya of oğlum ne güzel attı lan öyle. Yemin ediyorum çok güzel attı ha. Ver her şeyi, ver her şeyi, ver her şeyi. Şimdi bir dakika, elmaları falan hepsini aldık. Bunları geri dikeceğiz ama. Çünkü normalde diğer türlü çok daha fazla uğraştırıyor bize. Şöyle bayağı bir getirdik. Aynı haline bıraktık. Şimdi benzerini buraları da yapalım. Bu kenarlarda da olsun. Tamam, burası bitti. Sıra geldi diğer taraf. Burası buradan daha uzun. Daha da sıkıntı olacak. Gördüğünüz gibi. Aşağı falan da bayağı bir düştü. Oy oğlum, aşağı falan bayağı şey yapmış lan bu. Bunlar bayağı birleşmiş alt tarafla. Ben bilmiyordum bu kadar olduğunu. Nerede o fidan? Oğlum hiç mi fidan almadık? 7 tane fidan aldık. Allah Allah. Fidan niye saz verdi? Acaba aşağı mı düştü hepsi? Gerçi aşağıda bayağı bir şey düştü ama. Allah Allah. Fidan çok az geldi. Ben de şaşırdım. Ben daha çok beklerdim. Gerçi burada da var bir iki tane ama. Tamam, buraya ekstradan takviye ben yapacağım. Sıra geldi burayı kırmakta. Burada da çok bir fidan alamadık. Çok da önemli değil zaten. Bir tane fidan, iki tane de böyle. Yani iyi bir şey aslında. Çok da kötü değil. Kaç stack yaptık? 2 stack üzerine biraz da bindirmişiz. Çok iyi. Aga ben şurayı kırsam nereye kadar gider ki bu?
I serve with pleasure.
Not good enough, eh?
Şu gitsin de. Ha, bunların derdi domuz falan avlamak. Tamam aldı git kardeşim, hadi git. Bunları ben alacağım, hadi git. Git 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 git, bunlar bana lazım, git. Baksana abi ne güzel kırılıyor ya. Kaç fidan? Yalnız fidan atmıyor. Ben de onun, yani normalde burada çok fazla fidan atardı. Ben fidan göremiyorum. Baksana bitti burası direkt. Burada da bir adet fidan aldık. Bundan fidan da atmadı. Bundan iki fidan. Bak şuraya bir kırsam var ya mükemmel olur da envanterde yer yeter mi ondan şüpheliyim. Baksana şuraya, bak bak nereye kadar gidiyor. Şimdi bunları böyle koşarak toplayacağız mesela. Of oğlum çok iyiymiş lan. La oğlum daha nerelere kadar gidiyorsun la? Yalnız envanter dolacak birazdan. Of yalnız var ya, abartısız söylüyorum. Bayağı uzun yapmışız la burayı. Bunlar da iyi böyle arda arda gelmişler. Bunlar çok iyi birikmişler. Envanter mi doldu gene? Yo dolmadı. Fidan ne kadar? Kanka fidan gene çok az bu arada. Fidan kıttı mı var anlamadım ki.
Tamam, öyle geldiydi. Bunlar buradan birleştiydi galiba. Bunlar sanırım birleşmişler böyle. Artık ne kadar olursa diyelim. Böyle getirelim. Diğer tarafa çok fazla yanaştırmak da istemiyorum. Araya onları sıkıştırdık. Böyle bir, iki. Ne oldu? Bitti mi? Allah Allah. Bir sıkıntı var burada. Ben de anlamadım. Normalde bu kadar az fidan vermezdi. Odun bayağı bir oldu. Tabi bunlar bizi kurtaracak gibi durmuyor. Şurayı da kıralım. Şöyle alayım şurayı da. Artık ne var ne yok her şeyi alalım kankam şuradan. Kaç fidan? Bak buradan niyeyse daha çok fidan verdi. Baksana şuraya 23 tane geldi. Vallahi beklemiyordum bu kadar. Yapacak bir şey yok bunlara. Şimdi bu odunları gidip bizim inşaatçılara vereceğim ben. Sonra diğer taraftaki ağaçları kesmeye geçeceğiz. Çünkü bunlardan bayağı bir gerekiyor ve gördüğüm kadarıyla odun istiyorlar bizden. Hem de bayağı bir odun istiyorlar gördüğüm kadarıyla. O zaman şöyle yapalım. Bu bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim.